Merih kafayı vurdu. Pras. Pras orta, aman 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 Mert! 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 Ahtapot musun?
Ribeiro yükseltti El Kaabi'ye doğru. El Kaabi! İki nefis hareket. Aman Allah'ım, nefis bir rövaşata. Harika bir kurtarış Uğurcan.
Mertens'e son çizgi Mertens çevirdi Berke. Mertens yaptı ortayı, Torreira vurdu Berke. Orta Osimhen Berke. Kavisli bir top kaleye doğru Berke sekti, ikinci pozisyon çizgi kafa direkt döndü. Atak devam ediyor. Metehan havalandırdı Berke. Etti. Sara yükseltti arka direğe doğru Berke çıktı korner. Akgün pas Sara bekletmeden gelişine vurdu Berke. Korner. Osimhen çevirdi. Barış vurdu Berke. İnanılmaz. Berke Özer. Mertens baktı içeriye. Orta Şallay'ı Berke. Berke kontrol etti. Ortası arka direğe kafa Berke'nin üzerine. Kaleyi gördü. Torreira vurdu Berke. Osimhen topuk pası Kerem ceza sahasında. Kerem vurdu Berke. Berke çıkardı. Atak devam ediyor Berke. İnanılmaz kurtarışlar. Üst üste iki top çıkardı Berke.